Sandiya, burada ders çalışman zor olacak. Ben diyorum ki sen eve dön, odada devam et. Fazla zamanımız kalmadı. Ertesi gün yarışmaya gireceksin. Hadi bence.
Suraj, yarışma ertesi gün değil. Bu sadece ön eleme turu olacak. Yarışma için kimin yeterli olup olmadığına karar verilecek.
Aa, tamam. Ama bu turu da geçmen çok önemli değil mi? Bana kalırsa bu turda o kadar kolay değil. Yarışma kadar zor olmalı Sandiya. O yüzden olabildiğince iyi hazırlan. Bu işin şakası yok artık bak, burası ders çalışmak için gürültülü bir yer. Dikkatini toplaman hiç kolay olmaz Sandiya. Bence sen eve dön.
Hayır Suraj. Merak etme, sesler beni rahatsız etmiyor. Hatta aksine hayalime giden yolda yanımda olduğunu hatırlatıyor, bana güç veriyor. Bu da beni yüreklendiriyor. Ben halimden memnunum.
Peki. Baksana, ben sana sıcak bir çay yapayım. Ama önce elimdeki işi bitirmeliyim.
Suraj, fıstıklı hurma tatlısı yapılabilir mi?
Evet. Aha, hurmayla birçok tatlı yapılabilir Sandiya. Mesela bademli hurma, kajulu hurma, sonra yer fıstıklı hurma. Ayrıca hepsini birden de kullanabilirsin. Doktorların da en çok tavsiye ettiği tatlılardan biriymiş bu. Şeker miktarı çok düşük. İçindeki doğal şeker yetiyor, enerji yükseltir. Bir şey daha Sandiya. Bizden başka hurma tatlısını kim yapıyor? Biliyor musun sen bakalım?
Hayır.
Suudi Arabistan. Evet Sandiya.
Suraj, neden bu kadar çok çalıştığını biliyorum. Sırf geceleri yanımda olmak için. Senden güç almam için.
Suraj, bugün seninle ilgili bir şey hatırladım. Babamla ilgili söylediğin bir şey. Yaşasaydı endişe duyardı demiştin. Evlendiğim adam bir tatlıcı olduğu için. Bana söylediğin buydu. Babam beni başarılı bir iş adamıyla evlendirmeliydi demiştin. Bunu söylediğinde sana çok kızmıştım. Nasıl böyle konuşabilir demiştim. Ama bugün biliyorum ki babam çok mutlu. Belki de hiç olmadığı kadar huzurlu. Hiç olmadığı kadar gururlu. Çünkü benim evlendiğim adam o kadar iyi biri ki. Biricik kızını mutlu etmek için elinden gelen her şeyi fazlasıyla yapıyor.
Sandiya bak, yine gevezeliğe başladık. Biliyorsun Sandiya, çalışmak için az bir zamanım var. Şimdi hadi dersinin başına dön. Ben de sana sıcak çay yapayım hadi.
Ey yüce Tanrım. Mina gelin beni delirtecek. Yine terasın kapısını açık bırakmış. Sanki hırsıza yol gösteriyor. Resmen davet ediyor. Hah. Ey yüce Tanrım. Ah. Ah, Tanrım. Ah, ah.
Bu kadar çalışmakta hiçbir şey olmaz. Geceni gündüzüne katmak zorundasın. Unuttuysan ben hatırlatayım. Ön eleme turu yarından sonra. Seçilmek için iyi hazırlanman gerek. Yoksa o yarışmayı unut gitsin.
Dinle. Sandiya yengeden bir şeyler öğren. O sabahlara kadar yılmadan çalışıyor. Ama senin şimdiden uykun geldi. Esnemeye başladın, yalan mı? Bu böyle olmaz. Bence gidip soğuk suyla yüzünü yıka. Bu da işe yaramazsa kendine demli bir çay koy. Hı? Hadi git yap. Madem bu yarışmaya katılmaya isteklisin, iyi hazırlanman gerek. Bu da uykulu kafayla olmaz. Beni orada rezil etme sakın.
Doğru söyledin Mohit. İyi hazırlanmam lazım. Haklısın. Mum niçin söndü birden? Odada başka mum da yok. Mohit, odada hiç yedek mum yok. Mutfaktan bir tane getirir misin lütfen?
Ne? Ben niçin gidiyorum? Beni bu işe karıştırma, tamam mı? Sabah erkenden kalkıp işe gideceğim. Sonra özel ders vereceğim. Unutma ki bu işin bütün masraflarını ben karşılıyorum. Mum lazımsa git kendin al. Beni rahat bırak.
Al Sandiya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.